Nasıl mıyım? Hiç. Öyle bildiğin gibiyim işte. Yaralı ve yorgunum. Artık kimseye güvenemeyecek kadar ürkek yüreğim. Nefes almaktan ibaretse yaşamak, evet, yaşıyorum. Katledilmiş duygularıma sarılıp yaşıyorum. Kimseye belli etmeden, kimseden bir şey beklemeden yaşıyorum, yaşıyorum hem de. Kaldır o yüzündeki masumiyeti. Çok yapmacık duruyor. Acımadan bak yüzüme. Gördüğün gibiyim işte. Nasıl mıyım? Hiç öyle sildiğin gibiyim. Unuttun mu? Gölgemi bile çalmıştın benden. Var mıyım, yok muyum? Onu da bilmiyorum ya. Ama inan, inan bana, farkım yok bir hayaletten. Yitik bir sevdanın yetim çocuğu şimdi gözlerim. Beni umursamayışın değil de, insanların acıyan bakışlarına hedef olmak yıkıyor beni. Yoksa ben yine aynı ben, sildiğin gibiyim işte. Nasıl mıyım? Hiç öyle yaktığın gibiyim. Küllerimde kayboluyorum çoğu zaman. Çoğu zaman hoyrat rüzgarlar yapışıyor yakama. Savurup küllerimi her bir yana. Yavaş yavaş yok ediyor beni. Ve ben muşamba çektim artık gönlümün penceresine. Sırf hayallerim rüzgarda savrulup gitmesin diye. Şimdi diyorsun ki nasılsın? Dünyamı başıma yıktığın gibiyim işte. Nasıl mıyım? Bir garibim şu sıralar. Bir yanım sonsuz uçurum, diğer yanım sıra dağlar. Pimi çekilmiş bir bomba gibiyim. Yüzümde şarapnel parçalarından bir hüzün, içim dışım darmadağın. Hani toplamaya kalksan elinde kalırım anlayacağın.
Nasılım biliyor musun? Tek kalemde silip geçmişimi, yokluğunu şakama dayayıp sıktığın gibiyim işte.